Herkese selam arkadaşlar. Outlast'ın onuncu bölümüyle sizlerleyiz. onuncu ve muhtemel final bölüm. Ee, buradan gidelim hemen. En son götümüzden bir ruh kovalıyordu. Evet, o ruh halen geliyor. Lütfen. Gider misin lanet köpek? Artık götümden kovalama yani. Sabahtan beri emcikliyorsun beni. Git artık. Lütfen lanet olası sana. Şuna bir elimizi koyalım. Tamam. Al videoyu al. Aha. Ruh bizi çekiyor. Ruh sallan beni. İt duvardan duvara vuruyor. Köpek. Aç kamerayı aç. Bak geldi beni öbür yana fırlattı. E, ruh kanka beni tüpe mi sokacaksın şimdi, ne yapacaksın? Böğrümü mü deşiyorsun? Ey içime girdi. İçime girdi lanet olası ruh. Çık. Ah. Böğrüme soktu. Çıkalım. Sal beni ruh. Ruh bırak beni. Evet. Gidelim artık hocam. Anam anam. Ya içimize girdin kanka. Sabahtan beri zaten kovaladın. Geçen bölümden bu bölüme kadar. Ya ayıp ediyorsun ha. Hadi hocam. Tabi yerde obez mi gelecek? Ne olacak? Çık artık içimizden çık. Bizi bir bırak. Dayı. Düşman değiliz. Bizi niye vurdu? Böğrümden vurdu. Biz düşman değiliz. Dayı düşman.
Lanet olası.
You have become the host.
Hadi ruh sayesinde yeniden canlanalım.
Jesus God, what is that thing? Get it?
Öldürdünüz beni, ruh şimdi içinizden geçiyor. İyi mi oldu? Böylelikle de oyunu bitirmiş bulunuyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Bye bye.